Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İstanbul'un karlı bir gününden yayın yapmaya çalışıyorum. Bizim arabamızda kar çorabı olduğu için hiçbir sıkıntı olmadı ama önümüzdeki araçlar çıkamadığı için İstinye Park'a kadar çıktık. Oradan geriye dönmek zorunda kaldık. Şimdi İstinye'ye doğru yol alıyoruz. Tekrar toplu taşıma durağına varmaya çalışıyoruz. Arabalar çıkamıyorlar. Kar çok şu anda. Ama manzara çok güzel. Tabii ki bu güzelliğin bir de çilesi var. Yapacak bir şey yok. Kar hala yağmaya devam ediyor. Etrafımız çok güzel ama ulaşım tabii ki zor. Bizim için şu anda önümüzde bir otobüs var. Tabii biz de korka korka yanaşıyoruz. Her an bize vurma ihtimali de var. Bu havalarda siz siz olun, bizim gibi şahsi arabanızla yola çıkmayın. Kaç gündür ulaştık ama bugün maalesef geriye dönmek zorunda kaldık. Tabii ki bizim arabadan kaynaklanan bir problem değil. Tamamen önümüzdeki araçlar çıkamadığı için yolu kapatmışlar. Şu anda sahile doğru yol alıyoruz. Araçlar yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyor arkadaşlar. İnşallah önümüzde açık bir yol vardır. Biz de işimize saatinde varmış oluruz. Karın don yapması tabii ki sürücülerimizi zor durumda bıraktı. Eşimin de şoförlüğüne güveniyorum. 3 gündür hiçbir problem yaşamadık, Allah'a çok şükür. Bugün de tamamen önümüzdeki araçlar yüzünden gidemedik. Sağlık olsun. İstinye sahile doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Tabii ki ağaçlardaki manzara mükemmel. Hayırlısıyla işimize varırız inşallah. Sahil yolu muhtemelen açıktır. Yayınımıza devam ediyoruz. Çocuklar için harika bir gün, harika bir hafta oldu. Çok oynadılar, eğlendiler. Ama çalışanlar için biraz kaos oldu. Ona da katlanacağız, yapacak bir şey yok. Tabii ki barajlarımızda sular azalmıştı. Bu vesileyle sularımız çoğalmıştır inşallah. Bu haftayı böyle karlı kapatırız diye düşünüyoruz. Bakalım. Burada işine gitmeye çalışan insanlar var. Önümüzde araçlar yavaş yavaş ilerliyor.
Şu anda İstinye sahile ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii ki önümüzde yine engel, yine arabalar burada kalmışlar, gidemiyorlar. Biz de mecburen onları beklemek zorundayız. Araçlar çok yavaş yavaş ilerliyor arkadaşlar. Çünkü haberlerde de görüyoruz. Sizde bir problem olmasa bile yolunu alamayan bir araç istemeden de olsa gelip kazaya yol açabiliyor. İlerisi tamamen kapalı bir durumda. Şu anda yayını kapatmak zorundayım. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.